Merhaba çocuklar, ben Rojda Öğretmen. Bugün sizle örüntü çalışması yapacağız. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler bir tane beyaz kağıt, pastel boya, çizim için bir tane keçeli kalem, bir tane büyük daire, bir tane de küçük daire. Hemen hazırsak başlıyorum. İlk önce kağıdımıza büyük dairemizi çiziyoruz. Evet. Şimdi küçük daireyle bu dairenin etrafına daireler çizeceğiz. Şöyle az az aralık bırakarak devam ediyorum. Dairenin etrafını küçük dairelerle dolduracağız. Şöyle tamamladım örüntü çemberimi. Şu yöne okumu çiziyorum. 3 tane renk seçelim. Lacivert, yeşil ve turuncu seçtim ben. İlk dairemi turuncuya boyuyorum. Dikkatlice taşırmadan boyamaya çalışın. Evet, sonraki yeşil olsun. İstediğiniz üç rengi seçebilirsiniz bu arada. Ben rastgele seçtim. Evet, şimdi tekrar turuncu çiziyorum. Şöyle göstereyim. Turuncu, yeşil, lacivert olarak gidiyor sıralamamız. Lacivertten sonra tekrar başa döndüm. Turuncu çizdim. Turuncudan sonra şimdi ne gelmesi gerekiyor? Yeşil. Hemen yeşile boyuyorum sıradaki dairemi. Evet. Yeşilden sonra ne geliyordu? Lacivert. Şimdi lacivertle devam ediyoruz.
Lacivertten sonra tekrar başa döneceğiz. Turuncu, yeşil, lacivert şeklinde sıralamayı devam edeceğiz. İyi eğlenceler çocuklar.